Evet, sevgili Balıkesir Spor Camiası, maalesef ki 10 günü bulan bir süreç içerisinde sizlerin de yoğun talebi üzerine benden bir cevap alma, cevap verme hakkı doğduğunu, teknik kadronun alacağınız son maçının ödenmediğini, bilerek ödemediğini, benim kaçacak olduğumu hissettiğinizi söylemişsiniz. Ne acı, ne kadar ayıp. Biz sizinle yemek yedik, birlikte oturduk ve değerlendirdik. Size şunu demedim mi? Önce kendi içinizdeki sorunları kaldırın. Yönetim kurulunuzda birbirinizle konuşmayan arkadaşlarınız var. Birbirine selam vermeyen insanlarınız var. O yüzden bunları bir temizleyin. Bakın çocuklara ödenmeyen 62 günlük bir ödeme var. Hala ödemediğinizi biliyorum. Ödenmemiş bir peşinat var. Ödemezseniz de canınız sağ olsun, ödemeyin dedim. Ama şunu söyledim. Gelin bu çocuklarla bir istişare kurun. Oturun. Gelin birlikte bir şeyleri paylaşın dedim. Siz ne yaptınız? Tamam halledeceğim dediniz. Abdullah Bekki, Sayın Abdullah Bekki, bunu oradaki kebapçı restoranında sizin yüzünüze söyledim. O yetmedi. Daha sonra Sedat Sarıkaya denilen yöneticinizin yanında bize bir yemek verdiniz. Orada tanımaktan onur duyduğum bir Serdar Başkan var, yönetici. Sözünün net olduğunu gördüğüm bir başkan. Kendisi size ne dedi? Hadi hep beraber birer milyon koyalım da bu çocukların dedi ödemelerini yapalım demedi mi? Dedi, aslan gibi dedi. Siz ne yaptınız? Parayla her şey olur mu dedi o yanındaki senin can arkadaşın İsa Tamer arkadaş. Ne dedi? Ya para mı dedi, Allah aşkına sorun. Bu niye oynamıyor dedi. Para almadığı için mi oynamıyor dedi. Ya demek sizler sorunun sadece parada olduğunu düşünüyorsunuz. İlgide, alakada, ama ben gittikten sonra ilk antrenmana gelip çocukları tek tek saha kenarında çekip İsa Tamer bundan sonra her şey çok güzel olacak demişsiniz. Ya kardeş, sevgili başkan yardımcısı, bak arkadaş şunu bilmeni isterim. Ben varken de her şey çok güzel olabilirdi. Sizler niye gelmediniz o gün? Niye hiçbir şekilde her şey çok güzel olacak çocuklar diye yanında olmadı? Benim gitmemi mi bekliyordunuz? Demek ki benim neden gitmemi beklediğinizi anlatacağım şimdi. Her şeyi anlatacağım. Çünkü Balıkesir Spor camiası gerçekleri bilmeli. Hayatımda ilk defa konuşuyorum. Hayatımda hiçbir ayrıldığım takımla ilgili konuşmadım. Helal ettim, helallik aldım. Çocuklarım, ben veda bile edemedim çocuklarımla sizlerin yüzünüzden.
Çünkü oraya gönderdiğim hocalarımı kovdunuz siz, kovdunuz. Kaldı ki sizin söyleminiz, gelsin hocalar fesih etsin diye gönderdiğim hocalarımı siz kapıdan içeri sokmadınız. Sonra bir bahane uydurarak işte raporlusunuz dediniz. Hayırdır? Hastalığımıza da mı inanmıyorsun? Rapor alıp almama sizden mi öğreneceğim ben neyin nasıl olduğunu? Noter çağırmışsınız ve ben sizi aramışım. Neden noter çağırdınız diye. Ya arkadaş, dünyanın her bir yerinde vardır bu noter çağırmak. Ben niye sizi arayayım? Neden yalan söylüyorsunuz? Aytuğ denilen o arkadaş, neden aradığımı yalan söylüyorsun? Neden benim arayıp da noter çağırdığım şikayetinde bulunduğumu ifade ediyorsun? Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Tabii ki noter çağırmakta en doğal hakkınızdı. Ben de rapor almakta. Ha, ben ayrıca bilerek rapor almadım. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Beni tanıyan herkes çok iyi bilirler. Hala hastayım. Hala hasta olmama rağmen ayakta kalmaya çalışıyorum. Çünkü ciddi bir Balıkesir'deki antrenmanlarda ciddi bir rüzgardan dolayı kaldı ki sizlere bir şey söylemiştim sezon başı. Bir profesyonel takım olmak istiyorsak o sahanın etrafını çevirmeliyiz. Çünkü burası çok rüzgar alan bir alan. Bu rüzgarı kapatmamız lazım. Biz taktik antrenmanları yapıyoruz. Sizlere profesyonelleşmeyi, yapılandırmayı, Balıkesirspor camiasının geçmişine dönmek için mücadele verdiğimi bir kez daha söylemek istiyorum. Sezon başı anlaştık. Anlaşmamıza rağmen bana tekrar bir pazarlık yapmak gibi bir durumla karşı karşıya kaldım. Hocam işte peşinatta şunu size verelim, şunu ikiye bölelim. Ben ne dedim? Ben Balıkesirspor camiasına söz verdim. Pazarlık üstüne pazarlık yapılmaz ama artık yapılacak bir şey yok. Bana verdiğiniz rakamı söylemişsiniz, 2 milyon lira peşin. Pardon? Levent Eriş'le konuşuyorsunuz siz. Levent Eriş'le çalıştınız siz. 2 milyon liraya ben sizin oraya, sizden Balıkesirspor'a bedavaya gelirim. Ama sizin olduğunuz yere adımımı bile atmazdım. Oraya gelmemin tek sebebi Balıkesirspor büyük camiasının isminden kaynaklandığı içindi. Sizin için değildi. O yüzden de gelip bir peşinat 2 milyon al. Bir gün önce Sayın Ersun Yanal bir basın toplantısı yaptı. Aldığı rakamları söyledi mi? Duydunuz değil mi? Ha? Her antrenöre peşinat olarak bir ödeme, nasıl her futbolcuya hak edene de hak etmeyene de yaptınız ya. Yapmadınız mı? Arkadaşlarınız var bazılarınız. Yapmadı mı? Yapıldı. Yapılacak. Bu işin doğasında var. Ha, ben ondan sonraki alacak 2 ay maaşımı bıraktım.
2 ay çocuklarım yardımcı antrenörün maaşları bıraktı. Sizler primlerini vermediniz çocukların. Biz ikinci hafta lider döndük. Uşak'ta Uşak'ı yendik. Futbolcularımıza prim dağıtmanız için yalvardım sizlere. Siz ne dediniz? Hocam paramız yok, prim dağıtamayacağız dediniz. Ben ne dedim? Sadece futbolculara bulsanız yeterli. Futbolculara verin, biz personel, ben ve ekibim almayacağız. Olduğu zaman verirsiniz demedim mi? Dedim. Peki bunu duyan oyuncularım bana maçtan sonra geldi ne dedi biliyor musunuz? Üçüncü hafta kaybettiğimiz o içerideki üçüncü hafta maçından sonra, Kelkit maçından sonra. Hocam siz bize niye söylemediniz prim almadınız diye. Ne münasebet, niye söyleyelim çocuğum, böyle bir şey olabilir mi? Biz burada bir ekmek davası peşindeyiz, hizmet davası peşindeyiz. Biz şampiyonluğa gidiyoruz. Biz alsak ne olur, almasak ne olur. Sonra yönetim kurulu parası olduğunda verir dedik ve konuyu kapattık. Şimdi suçluyorsunuz ya devamlı para aldı, para göz falan diye. Bana sezon başı kandırıldık diye söylüyorsun Abdullah Bekki. Ben kandırıldım. Sen bana 55 milyon lira bütçe çıkardın şampiyonluk için. Sonra döndün 25 milyon liraya kadar oyuncu alabiliriz dedin. Sonra döndün. Hocam dedim ki sana ya başkanım bak çok ihtiyacımız var. Yani bazı oyuncular beklendiği gibi çıkmadı. Gözünü seveyim. Bazı mevkilere ihtiyaçlarımız var. Şimdi söylemeyin burada. Bazı mevkilere ihtiyaçlarımız var. Bunları almamız gerekiyor. Ligin son haftası ligin son günü. Hatta size isim bile vereyim. Bülent Cevahir ölmedi orada. Alın ne olur yalvarıyorum size diye o futbol şube sorumlumuzu arkadaşınıza söyledim. Çocuk bedavaya gelecekti neredeyse. Siz bir para aldı diye söylüyorsunuz. Para istedi. Çok büyük paralar istedi. Hayır istemedi. İstemedi çocuk. Son gün gelmek istedi. Ben de alın ne olur bu çocuk gerçekten bize çok fayda sağlar demedim mi? Dedim. Ama siz paramız yok alamayız dediniz. Biz buna da razı. Hocam sen büyük antrenörsün. Sen her şeyleri halledersin. İşlerimizden yaratırsın. Demedin mi Abdullah Bekki? Dedin. Şimdi o zaman dediklerinin arkasında duracaksın. Dediklerinin arkasında durmazsan o zaman ayıp etmiş olursun. Şimdi maalesef ki şunu söylemeden geçemeyeceğim. Tesis maşallah mayın tarlası gibi. Tesiste nereye bassanız el bombası gibi patlayacak. Neden? Herkes kendi adamını yerleştirmiş. Kim tesiste ne yapıyor? Telekulak her tarafa haberler ulaştırıyor. Bu nasıl bir iştir? Bırakın insanlar orada rahat yaşasın. Herkesin elinde bir telefon, bir idareci bir idareciyi yerleştirmiş. Bir idareci bir idarecinin o ne yaptığını, diğerinin ne yaptığını Haber veriyor. Yapmayın, yapmayın. Kulüp böyle yönetilmez. Kulüp güvenle yönetilir. Kulüp sevgiyle yönetilir. Beni personelinize sorun. Oradaki çalışan personelinize sorun. Ben disiplin adamıyım. Ben düzen adamıyım. Ben çalışma adamıyım. O yüzden bütün personel dahil orada bir sorun bakalım Levent Hoca sizlerle nasıl bir diyalog içindeydi? Burada nasıl bir düzen sağlamış diye sorun. O bu attığınız zaman işkembeden boşa atmayın. Atmayın. Kaldı ki ben sezon başında Abdullah Beki sana hatırlarsan transfer zamanı dedim. Ben bırakıyorum dedim. Ben bırakıyorum dedim. Ben çalışamayacağım böyle bu şartlar altında. Sercan da, İsa Tamer de, Sedat Sarıkaya da, Emre kardeşim. Emre kardeşime burada bir parantez açmak istiyorum. Keşke herkes onun kadar yürekli ve ağzından, yüreğinden geçenleri ağzından ifade edebilse. Kardeşimiz gencecik, pırıl pırıl bir çocuk. Ama her şeyi direkt olarak söyleyebiliyordu. O gün onu yanlış anlamışım. Kendisinden özür diliyorum. Ama anladığım kadarıyla karnından konuşmayan ender adamlardan bir tanesiymiş. Ha ben bunları söylerken niye söylüyorum? Ya siz kendi arkadaşınızı sattınız. Siz namı değer Kürt Çetin denilen ve bizim geldiğimiz günden beri orada bize destek olan dünya güzeli bir Yiğit lakabıyla anılır. Ne olur Çetin abi beni bağışla. Yiğit lakabıyla anıldığı için bunu söylüyorum. Siz kendi arkadaşınızın arkasında duramadınız. Benim arkamda nasıl duracaksınız zaten? Ben kimim ki yıllarca o kulübe, şu anda bu sene sezon başından beri kapı kapı dolaşıp para toplamaya çalışan arkadaşınızı arkasında durmadınız. O yüzden sizlere söyleyecek söz bulamıyorum. Benim arkamda dursanız ne olur, durmasanız ne olur zaten. Ha sevgili Abdullah Beki, sen ve o iki arkadaşın var ya, İsa Tamer ve Aytu maliyeden sorumlu. Eyvah ki ne eyvah. O iki arkadaş var ya, sen de dahil olmak üzere biz Silivri'de, Amasya'da dayak yerken, bize saldırılar yapılırken siz Avrupa'da tatil yapıyordunuz. Yapın tabii, en doğal hakkınız. Sizler yapın ama takımınızın ne durumda olduğunu, biz bu savaşı verirken neler yaşadığımızı en azından es geçmeden bir helallik verin. Helallik de istemiyorum ayrıca, özür diliyorum. Sözümü geri alıyorum. Sizden helallik zaten Allah'a aykırı olan bir şey. Rabbime inanan, Rabbimle yaşayan çok milliyetçi bir adamımdır. Zaten fikirlerimiz uyuşmuyor. Fikirlerimiz uyuşmadığı için sizin zihniyetinizle benim zihniyetim uyuşmuyor. O yüzden de uyuşmamasından dolayı da sizden bu hakkaniyeti beklemem söz konusu bile olamaz. Ama unutmayın, biz bir sürü badireler atlatırken sizler eğlenceli tatillerdeydiniz. Tamam? Bunu da unutma.
Ha, bunlara şahit olan arkadaşlar var. Solunda oturuyorlardı. Biri futboldan sorumlu, biri de sportif işlerden sorumlu arkadaşlar. Ama maalesef ki yanında sadece kafa sallayıp doğru başkanım, doğru başkanım deyip giden ve maalesef ki benimle ağlayıp benimle güldüğünü zannettiğim arkadaşların sana sadece orada destek verdiler. Onları da şiddetle kınıyorum her ikisini de. Daha onlarla ilgili yarın öbür gün eğer bir cevap hakkım doğarsa onlarla da ilgili konuşacağımdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben en son nerede bıraktım biliyor musun? Sevgili başkan, hani bırakacağımı söylemişsin ya. Evet, bırakacağımı tüm cümle alem biliyordu orada. Futbolcularım da biliyordu. Herkes biliyordu, herkes. Hatta Muğla maçı sonrası soyunma odama geldi. Sercan Adın da dahil, Sedat Sarıkaya da dahil. Ben orada bıraktığımı söyledim. Çocuklarım yalvar yakar bana dediler ki ya hocam ne olur bizi terk etme. Hocam ne olur bizi bırakma. Sen burada gidersen biz mahvoluruz, öksüz kalırız dediler. Ben ne dedim? Tamam çocuklar, sizlere inanıyorum, sizlere güveniyorum. Evet, kötü bir gün geçirdik Muğla maçı ile ilgili. Biz tekrar ayağa kalkmasını biliriz dedik ve onlara güvencimden yoluma devam ettim. Şimdi nerede bıraktığıma sor geliyorsun. Orada bırakmadım ama sonra bir toplantı yapmıştık. Sedat Sarıkaya'nın verdiği yemekte. Bana telefon açmıştın. Hocam hadi bekliyoruz, neredesiniz diye. O ara benim futbolcularım bana mesaj atıyor. Hocam neredesiniz, gelmiyor musunuz diye. Şimdi o toplantıda, o yemekte yöneticiler ve eşleri, futbolcular ve eşleri, personel ve eşleri, bir çocukları, bizler, yani başkan hiç mi konuşmakla ilgili, düşünmekle ilgili kafanda bir şeyleri tasarlamadan o mikrofonu eline alıyorsun? Diyorsun ki çocuklar paralarınızı ödeyeceğim. Ya bize sen hakaret ediyorsun ya. Sen yanımda yemek yerken hocam paranızı ödeyeceğim bak. Size ne dedim? Bak başkanım, şimdi burada biz yemek yiyoruz. Biz buraya bir araya geldik. Aile toplantısı içerisindeyiz. Parayla ilgili bizim lütfen konuşma ve sınama. Biz parayı bugün konuşacak karakterde insanlarız demedim mi? Sonra sen mikrofonu eline alıp herkesin içinde, orada çoluğu çocuğun önünde ya arkadaşlar paraları ödeyemedik ama paralarınızı ödeyeceğim söz veriyorum demedin mi? Ya bu söylenir mi? Orada eşler var, orada çocuklar var, orada personel var. O söylenir mi? Hadi onu da geçtik. Ya kimle oynayacağını bilmiyorsun. Çaykur Rize ile oynayacağımız Çayeli maçının Çaykur Rize ile oynayacağımız diye ifade ediyorsun. Ya futboldan bu kadar uzaksın. Sana ben ne anlatayım? Sana ne söyleyeyim? Seninle neyi paylaşmak zorundayım. Yani ben ayrılırken birçok şeyleri söylerim de daha fazla şeyler söylemek istemiyorum. Ya ben hep söyledim, ben kıvıranlardan, yalakalardan, önünüzden başka arkanızdan başka konuşan adam olmadım. Bana primlerimi versen, maaşlarımı, 2 aylık maaşımızı ödemesen, çocuklarımın maaşını, futbolcularımın değil, antrenör arkadaşlarımızın maaşını ödemesen ne yazar? Ben Balıkesirspor'a değil, Balıkesir camiası büyük camia. Belki orada yaşıyorsunuz ama büyüklüğünün farkına varmamışsınız. Ben dışarıdan bir gözle daha çok farkına vardım. Ha, ben o parayı size hibe ettim. İsteseydim feshetmezdim de. Şunu bilmenizi istiyorum. Çalışmaz. Sezon sonuna kadar benim alacaklarımın hepsini öderim. Tazminat diyor söylüyorsunuz. Hangi tazminat? Hangi tazminat? Zaten içeride bıraktığım paralar ve almadığım maaşlar ve sadece peşinat hayırdır? Yani bunu en doğal hakkı değil midir bir teknik direktörün anlaşırken para verilmesi? Tazminat mı? Ne tazminatı? Ben hiçbir kulüpte tazminat, hiçbir kulüpte federasyonluk olmadım ben. Hiçbir kulübe vermedim kulübe, federasyona. Niye vereyim ki? Niye vereyim? Kulüplerden federasyona vererek haklı duruma çıkmak gibi bir durumum yok ki. Olursa kulüp verir, olmazsa vermem. Vermez. Hiç de önemli değil. Ama öpüşerek ayrılırız, ama sarılarak ayrılırız. Hiçbir zaman kavgalı ayrılmadık 27 senedir. Ta ki sizin bu yaptığınız yanlış söylemler üzerine bu toplantıyı yapıyorum. Bunu da yapmazdım. Bunu da yaptığım için kendimden utanç duyuyorum. Çünkü ben bunu kendime yakıştıramıyorum. Ama yalan, yanlış iftiralar attığınız için Balıkesir kamuoyunun bunu bilmesini istiyorum. Net.